Her nefis güzellik merkezlerini, dermatologları, diyetisyenleri bir gün tadacaktır. O sivilceleri patlatma aman iz kalır dediler. Patlatmadım, iz kaldı. Patlatınca kalmıyordu. İnsanları dinledim ve onları dinlememem gerektiğini öğrendim. Önüme böyle lazerle bütün lekelerinizden kurtarıyoruz. Burnunuzu alıyoruz. Size yeni yüz yapıyoruz. Saçta ekiyoruz. Kıl dönmeniz mi var? Biz çözüyoruz. En çok biz kıçınızla uğraşıyoruz falan filan diye reklamlar çıkmaya başladı. Şöyle oldum artık. Kılını alalım mı? Sana epilasyon yapalım mı? Yapmayın. Epilasyon yapacağız sana. Yapmayın zaten yok. Yapacağız, bir yerinde vardır muhakkak kılı, iyi baktın mı? Baktım yok falan. <laughs> Bu şekil sıkıştırıldım, tamam mı böyle? <laughs> Benin vardır, benini alalım. Kesin benin vardır. Benin nerede? Yok benim benim. Benim benim yok. <laughs> Hayır yapacağız. Yapmayacaksınız. Ama dedim dur, benim pigmentasyonum var, onu yapın. Senin pigmentasyonun mu var? Var. Onu alırız biz. Alın. Onu sileceğiz. Tamam. <laughs> Tamam. Bir anda böyle reklamların arasında kaldım. <laughs> Pigmentasyonumu aldırmam lazım. Burnumun ucunda da sivilce var. Lazerle alıyorlarmış. Ne zaman Sakarya'ya giderim abi? Bu durumdayım. Delirdim. Hipnotize ediyorlar artık yavaş yavaş. D N A'na işliyorlar. Sivilceni aldırman lazım. Benlerini aldırman lazım. Epilasyon yaptırman lazım. Cilt bakımı, mezoterapi, saç ektir. Hey! Böyle bir durum. Lan ben arada boş bulundum. Aptallık bende. Bu konudaki bütün salaklık bende. Birkaçına yazdım. Arıyorum. Adımı alıyorlar. Biz sizi arayıp bilgilendireceğiz Harun Bey. İsminiz? Harun. Soy isminiz? Can. Tamam. Biz sizi bilgilendireceğiz Harun Bey. Hep böyle. Hep böyle. Niye? Niye? Niye ya? Niye? Ben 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 arayınca bilgilenemiyorum. Aramışız zaten. Telefondayız. Sen farklı bir şekilde mi arıyorsun beni? Biz sizi arayacağız, bilgilendireceğiz Harun Bey. Kimmiş bu? Google'lar falan filan böyle. İş görüşmesi gibi. Harun Bey'in özgeçmişine ulaştık. seksen altı yılından beri çalışıyormuş. Evet. <laughs> Bir noktada uyandım. Dedim başka bir şekilde yürüyeyim, ben bu loop'a girmeyeyim. Birini arattım. İşte bu, işte bu. Birini arattım, tertemiz. Biri benim için bilgi aldı. Sesli mesaj olarak WhatsApp'ta aldığı bilgiyi bana yolladı. Zaten mevzu burada patlıyor. Şöyle bir sesli mesaj göndermiş. Bir buçuk dakikalık falan, ben özetleyeceğim size. Diyor ki biz böyle bir durumda danışanımıza, hasta da demiyor. Hastayım lan ben. Ben hastayım, hasta. Hasta, yüzümde iz var, hastayım ben. Biz danışanımıza şöyle bir prosedür uyguluyoruz. Bilmem ne hanım şöyle bir prosedüre uygun görüyor. Önce kendisine bilmem ne lazeri yapacağız. E tabii ki o yeterli olmayacak. Üzerine bir de bilmem ne lazeri yapacağız Harun Bey'in yüzüne. İster istemez cildi yıpranacak yani. Kendisine mezoterapi uygulayacağız. Tamam, yolu buysa tamam. Yalnız kendisinin yani sabır göstermesi gerek. Bunlar sabır işi. Lan müsbet bilimler nerede? Müsbet bilimler nerede lan? Falcıya mı gidiyorum lan ben? Ne demek sabır göstermesi lazım? Böyle böyle delirtiyorlar insanı. <laughs> Yemin ediyorum.
<laughs> Tamam peki hadi sabır da gösterdim. Dinliyorum sesli mesajı daha. <laughs> Devam ediyoruz. Doktor hanımın öngörüsüne göre on seans falan gelmesi lazım. Ne? Pardon ne? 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 Ayda bir seans yapmaktan bahsediyor. Organ nakli falan yaparsın on ayda bir insana. Ne bileyim böbrek böbrek değiştiririz yani. Şuradaki sivilce lekesini silmek. Tamam peki tamam. Tamam dedim ya, güzel şeyler zaman ister. İyi şeyler vakit alır. Sabır da gösteririm. Kaç para dedim. Tamam dedim. Tamam onu da yapacağım. Kaç para dedim. Şimdi bilmem ne lazeri yedi bin lira. Tabii bir de bilmem ne lazeri yapılması lazım. yedi bin lira da o. Bir de mezoterapi uygulanması gerekiyor. Ona da sekiz bin lira alıyoruz biz ama yani ona bir şey yaparız. E tabi burada yıpranan cilt bariyerini desteklemek için e tabi bir de cilt bakımı falan öneriyoruz. O da böyle iki bin lira falan. Ama yani sağlık için değmez mi? Değmez! <laughs> Bak utanmadan diyor ki on ay kucağımıza alacağız diyor. Her geldiğinde de minimum on beş bin liranı alacağız diyor. Ben her geldiğimde on beş bin lira vereceksem sizin benim yüzümle değil götümle falan uğraşmanız lazım. Çok mu ağır oldu? Bakın mürit business bu, tamam mı? Alışkanlık yaratıyorlar. Muhtemelen bunlara gidenler şöyle düşünüyor. Mesela beşinci, altıncı, yedinci seans oluyor. İstediği sonucu elde edememiş olan danışan, ki bence hasta o, diyor ki ya zaten diyor şimdiye kadar yüz bin lira para verdim ben bu kadına. Bari tedaviyi tamamlayayım, e sonuç alayım diyor. Hop gitti mi abi yüz elli bin lira kafadan böyle. Laps diye. E bitiyor tedavi. İstediğin sonucu alamadın diyelim ki. Çünkü diyor ki sabır göstereceksin. Sonuç almak için sabır göstereceksiniz. <laughs> Diyor. on seansın sonunda sen diyorsun ki ya ben ama istediğim sonucu elde edemedim. Evet yani devam etmek lazım, bir beş seans daha yapmakta fayda var. Doktor hanım beş seans daha yapmayı uygun buluyor size. Bence bunu hak ediyorsunuz. Hop oturdun mu abi bir daha kucağa beş sefer daha? Bakın bu ticari zeka falan değil. Bu gerçekten çok düşük bir zekayla insanları müritleştirmek üzerine gelir modeli yaratma çabası. Bunun adı bu. Çünkü şöyle bir durum olacak. on seans o muayenehaneye gelmesini garanti altına aldığınız kişi zaten oraya gelip gitmeyi bir alışkanlık haline getirecek. Zaten beşinci seanstan sonra o böyle Walking Dead yani. <laughs> Cilt bakımı yaptırmam lazım. <laughs> Bugün ayın on sekizi, on sekizinde ben hep cilt bakımı yaptırırım <laughs> falan diye böyle gezecek ortalıkta. Benim cilt bakımı yaptırmam lazım. Bugüne kadar cilt bakımıyla mı yaşıyordun? Ne kadar? sekiz bin lira ama çok önemli yani, cilt bakımı yaptırmam lazım. Dört buçuk yıldır yaptırıyorum, hiç aksatmadım. Hanımlar beyler, kendine değer vermek böyle bir şey değil. Bu aksine kendine hiç değer vermemek. İnsanların zaaflarından, insanların takıntılarından, insanların kendine değer verme çabasından faydalanan böyle manyaklardan uzak durunuz. Kendine değer vermek böyle insanlardan, bu şekilde sizi bağımlı hale getirmeye çalışanlardan kurtulmayı bilmektir. Ve emin olun bu insanların size sunacağı herhangi bir hizmetten daha güzel hissedersiniz kendinizi bu özgürlüğe kavuştuğunuzda.
Bunun bir parçası olmazsak bunu yapamazlar. Şimdi ben bu hanımefendiyi araştırdım. Doktor bilmem kim. İsmi bende saklı. Çok hak ediyorsun rezil edilmeyi ama etmeyeceğim yani. Kendisinin kapısında sıra varmış arkadaşlar. Doktor çok doluymuş. Valla on beş seans kucağımıza oturacaksın. Hoşlanırsak artık bilmiyorum. Devam ederiz. E sabır göstereceksin tabii. Sabır mabır göstermeyeceğim hocam. Senin okuduğun tıp fakültesini, sana o diplomayı vereni, sana Hipokrat yemini ettireni, senin bu karakterindeki bozukluğu destekleyeni. İyi işler, cicişler. Bence oldu. Çok temizim yani. Böyle geliyor, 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 geliyor. Bir yere kadar tırmandırıyorum mevzuyu, tamam mı? Tam orada diyorsunuz ki ha şimdi, şimdi, şimdi geliyor falan diyorsunuz. Yok öyle değil o. Küfrün bir kıymeti var. Küfür edeceksen hakikaten değmesi lazım yani. Küfür doğru yerde kullanıldığı zaman dilin cilasıdır arkadaşlar. Bak küfür etmem demiyorum. Bilen biliyor, çok da güzel ederim yani. Çok da pahalıya küfür ederim yani. <laughs> Ama doktor sana küfür etmeyeceğim. İşte bu. Abi bayılıyorum böyle. Sizin de hoşunuza gitmiyor mu? Böyle bir içinizin yağları erimiyor mu ya böyle? Imış ımış olmuyor musunuz? Oo, bu gece büyük. <laughs> Hadi bu kadar. Hadi.